Ay üzümüm benim. Gelmiş.
Yaşar, yolda uyumayasın. Heh, varınca yaz bana.
Tamam abla.
Mavi tık kapalı bende. Görmedi diye sabaha göründe aramayasın. Mesaj gelene uyumam zaten.
Sen merak etme abla.
Heh, hadi.
Ben senin mavi tıkını yerim ya.
Sen de kapat kızım. Hmm.
Ay üzümüm benim. Tamam.
Hadi iyi geceler.
Mavi tık.
<laughs> Hadi gari. Ay tövbe bismillah. Delirdin sabaha karşı. Ne oldu senin sakalına?
Yeni bir hayata, yeni bir surat. Al, sana getirdim.
Ne bu?
Gelinlik.
Bu yaştan sonra giymem.
Ya lütfen giy şunu ya.
Ya tamam hadi yarın gündüz gözüyle bakarım gari.
Sağ ol.
Gözler mi kızarmış senin?
Yok, niye kızarsın ki?
Ağladın mı sen?
Yok canım. <laughs> Niye ağlayayım ki? <laughs>
Bak yalan söylüyorsan evlenmem seninle.
Tamam ki ağladım. Ama sevinçten.
Haydar söyle dedim.
Tamam. Keşke oğlan da olsaydı dedim. Birazcık ağladım.
Haber vermezsen nasıl olsun?
Gelmez ki.
Ne bildin?
Tabutuna bile gelmem senin dedi.
Gelir efendim. Bir gün gelir.
Gelir mi kız? Bana bak, gelmese biz ona gideriz değil mi? Değil mi?
Gideriz.
Tamam işte bu. Canım benim.
Ya hadi hadi. Bir saate namaza kalkacağım. Hadi kalk.
Hadi hadi iyi geceler. Ben kaparım, ben kaparım.